Sizce şu an ben ne yapıyorum? Doğal taşımı tütsülüyorum. Tütsü de arındırma yöntemlerinden birisidir. Özellikle adaçayı tütsüsü. Doğal taşınızda birikmiş olan negatif enerjiyi temizler, ona yumuşak, sakin bir enerji aşılar. Şu an siz göremiyorsunuz ama mis gibi bir adaçayı kokuyor. Doğal taşlarınızı topraklama yapabilirsiniz. Bunu her daim belirtiyorum. En az iki saat temiz, gübresiz kuru toprakta bekletebilirsiniz. Bu bir arındırma yöntemidir. Diğer yöntem ise tütsülemektir. Üçüncü yöntem ise selenit kasede bekletmektir. Dördüncü yöntem ise tuz lambasının yanında bulundurmaktır. Bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Musluğun altında akan suya tutuyoruz. Aman ha, suyun içinde bekletmiyoruz. Neden biliyor musunuz? Doğal taşı düşünün. Bir kaseye aldınız, suyu doldurdunuz ve doğal taşınızı içerisine koydunuz. Doğal taş bu suyun içerisinde bekliyor, bekliyor, bekliyor. Negatif enerjisini suya salıyor. Sonra ne yapıyor? Hala bekliyor ve o negatif enerjiyi tekrar bünyesine alıyor. Yani arınmış olmuyor. O yüzden musluğun altında akan suda tutuyoruz. Tuzlu suya tutuyor muyuz? Tuzlu suda bekletiyor muyuz? Tabii ki hayır. Tuz asittir. Taşınıza zarar verir. Sirkeli su yine aynı şekilde. Sirkeler oksitlendirir taşınızı. Ha, evde yaptığınız doğal yüzde yüz kendi el ürünü bir sirkeniz ise su ile seyrelterek yine taşınızın üstünden akıtarak arındırma işlemi yapabilirsiniz. Doğal taş kullanımında arındırma çok çok önemlidir. Doğrulara ve yanlışlara dikkat etmek lazım.